Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Meslek seçimi videolarında dokuzlardan devam ediyoruz. Hatta burada da seriyi artık tamamlıyoruz diyelim. Nelerden bahsedeceğiz? Birkaç tane örnek vermeden önce ilk önce dedik ki sabır noktasında, stres kontrolü noktasında çok başarılılar demiştik. Tabii ki onlar da patlama yaşamıyor mu? Yaşıyorlar. Mizaç anlatım videolarında bunlara değinmiştim. O yüzden de hemen mesleklerde nerelerde çok iyiler ondan bahsedelim. İnsanı dinleme, anlama noktasında, çözüm üretme noktasında, çatışmaları dindirme noktasında çok iyiler. Bu ne demek oluyor? Mesleklerde çok rahat edecekleri alanlar, insanları dinledikleri, onlara çözüm ürettikleri alanlar diyebiliriz. Gençlerle çalışıp onların o ergenlik dönemindeki karmaşalarına, aileleriyle çatışmalarına çok güzel fayda sağlayabilirler. Aile danışmanlığı yapabilirler. Evlilik danışmanlığı noktasında da ilişki koçluğu gibi ilişki danışmanlığı konusunda da rehberlik yapabilirler. Psikologluk, koçluk, terapistlik, K D R alanları bu mesleklerde çok iyi işler çıkartabilecek insanlar dokuzlar için diyebiliriz. Ama masa başında çalışmayı sevmezler mi derseniz orada alt tiplerine bir dikkat etmek lazım. Kendini koruma alt tipli dokuzlar masa başı işleri çok severler arkadaşlar. Diğerleri daha sosyal olanlar da insanla çalışma noktasında bu saydığım mesleklerden ilk önce öncelik vererek buraları araştırarak ilerlesinler. Ama bankacılık mı dersiniz? Daha böyle çatışmanın olduğu ama o çatışmaları çok iyi idare edilebilmesi gereken mesleklerin neler olduğuna bir bakıp oralarda da varlık göstermeleri çok mümkün diyebiliriz. Bu da ne var mesela işte borç harç meselelerinde, icra meselelerinde bunlar çok böyle sükunet ve mantıklı davranılması gereken alanlar olduğu için buralarda da bence güzel işler çıkartabilirler. Nerelerde zorlanırlar diyelim. Çatışmayı sevmeyen insanlar. Eğer dediğim gibi hele bir de kendini koruma alt tipleri varsa bu icradır filan filan bu işlere girmek, çatışmanın, kavganın ortasında filan olmak istemeyeceklerdir. Ne derler biliyor musunuz? Ben kendi kafamı dinleyeyim. Aman yani kavgaların şeylerin içine beni sokmayın. Ben böyle güzel güzel tatlı tatlı işimi yapayım. Kimseyle uğraşmayayım diyecek olabilirler. İşte bu noktada masa başı işler dediğimizde bankacılık diyebiliriz, muhasebecilik mi dersiniz, organizatörlük mü, iç mimarlık mı ya da böyle bir mimarlık firmasında bir grup çalışması, takım çalışmasıyla işler ortaya konulması durumlarında çok güzel takım arkadaşları olabilmekteler. Dokuzların iç dünyasının çok zengin olması, onların bir şeyler üretmeye dair böyle editörlüktür, işte yazarlıktır. Bu noktalarda da ilerleyebilmelerine imkan sağlayabilir. Dolayısıyla aslında oraları çok kapıları açık bırakalım. Sadece ne gibi yerlerde çalışmayı isteriz? Hatta dokuzlar streste altıya gittikleri için kaygı noktasında bazı sıkıntılar yaşama ihtimallerine karşı yine altılar gibi daha garantici meslekleri, daha sakin meslekleri tercih etmeleri söz konusu. Ama burada insan kaynaklarını da söylemeden edemeyeceğim. Yine o noktada da çok başarılı insanlar olabilirler. Evet, sizden de yorumlarınızı beklerim. Bakalım dokuzlar Başka neleri severler arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.